Misin?
Silah al, silah al. Karşıdaki benim. Silah al. Girişteki adam düştü. Silah alın.
Kapıyı...
Ama arkası da var kapı. Yunus dikkat et kapıyı açar.
Efe kapının önünde adam var. Direkt kapının önünde bekliyormuş.
Oğlum hiçbir şey yok ki bu adamda.
Ben niye şey yaptım ki kanka, dedim çıkma diye.
Oğlum manyak mısınız
Tamam oğlum
Oğlum adamlar duymuş zaten.
siz?
Adam direkt...
Beyler birbirinize takım atın amına koyayım ya.
Kim kime sıkıyor belli değil la.
Takım atsana.
Selamun aleyküm.
Deep Prime hepsine takım at.
Kanka
takım
Kanka silah silah.
gel.
atmayın mal mısınız ya?
Selamun aleyküm.
Bandajı adamı.
Ananı sikeyim.
Kanka silah aldım, geri içeri girdim.
Korkmuştum lan vallahi yetiştim.
Al.
Kanka silah alıp keşke adam vuraydın
Aleykümselam.
Selamun aleyküm.
amına koyayım. Adam bir tane daha buzura duvar koydular oraya.
Aleykümselam.
Öleceğim ben Yunus.
Kanka silahınız var mı?
Öleceğim mi?
Buyur abi.
Beni kaldır.
Az siktir, bana sıkıyorlar.
Raid diyoruz,
Var.
Mermisi var mı onun Yunus?
yardıma gelsenize bize.
Var var kanka, 87 tane mermi çaldım.
Kanka bu helikopter uçurabiliyor muyum ben direkt?
Bekle.
Atayım mı sana geri? Yoksa Efe'yi mi bekleyeyim?
Helikopterin yanındayım.
Efe.
Kanka.
Ben bilerek yeniden candan yaptım.
H17'de raid diyoruz.
Uzaktan geliyor.
Yardıma gelebilir misiniz?
Kanka bana geliyorlar ya.
Neredesin kanka? Kaç kişi?
Kıyafetli kim?
Tamam söyle.
Kıyafetli kim? Kıyafetli bizden de.
Oğlum yalan söylüyorsun. Az önce de
Bizden
Yok bizden
silah vermiştim
dışarıda yok herhalde.
kimse yok kanka.
birisine.
Eve giden bizden değil değil mi?
Hemen öldü.
Radyasyon kıyafeti var.
Yok.
Vallahi yalan söylemiyorum.
Yok oğlum radyasyon.
Daha yeni doğdum. Raid diyoruz. Yardım etmen lazım.
Kanka radyasyon kıyafetli olanı eleman
Kim o?
Kanka ne bileyim bir yerde doğdum, adamdan yardım istiyorum.
bizim eve bakıyor. Efe. Bizim eve.
Kanka dur bekle, evin içinde mızrak falan yapıp bekleyeceğim.
Adam bizim eve bakıyor radyasyon kıyafetli olan, haberiniz olsun.
Şey, kanka şey craftlamaya çalışıyorum.
Bekle hadi bekle. Vurma.
Tabanca craftlamaya çalışıyorum, bekle.
Vallahi silahım hiçbir şeyim yok.
Tabanca falan var mı kanka sende hiç?
Kanka bende tabancayla pompalı var da.
Nerede evin nerede?
Yunus, eğimine güveniyor musun?
Radyasyon kıyafetli olan bizim eve bakıyor.
Aha.
Bana
H17'de
Kanka çıkma Yusuf.
biraz mermi at.
H17'de gel.
Çıkma. Yusuf çıkma. Adamlar çapraza almış. Ben az önce
Adamlar bizim evi mi kırmış lan?
Yanlış yere gidiyoruz. Dur ne tarafa gideceğiz lan?
Bizim evi kırmadılar, hayır hayır.
Kişisiniz lan.
Kanka kapı açık.
Yakın iki kişiniz.
Bilal çıkmayı denedi, adam vurdu.
Geliyor mu?
Oğlum 5.56 kullanmıyor ki bu. Ne o? O silah Yunus.
Geliyorum bekliyorum arkandayım gel.
5 6 5 5 6
Bekle.
hangisini diyorsun oğlum?
kullanmıyor mu bu silah?
Beyler birini düşüreyim mi?
Ananı metal yay
Atsana bir onu bana.
Birini
lazım.
Yarı otomatik tutuyor
Metal.
düşüreyim mi?
kanka bu.
Düşür, düşürebiliyorsan düşür.
Atsana bir onu bana.
Beyler bir tane adam buldum, yardım istedim,
Çıkayım mı?
Çık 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 çık.
geliyor.
Canı bayağı az, canı az.
Yunus çık.
Canı bayağı az. Sıkın sıkın ona.
Düşürdüm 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 düşürdüm.
Helal.
Yunus! Eve gireceğim.
Beyler vurdum vurdum.
Ölmeyin oğlum ölmeyin.
Duvar arkası.
O da düştü lan.
Düşür onu da düşürdüm.
Bana vurma, bana vurma.
Tamam tamam sana vurdum ya.
Bizim evin içinde mi? Bir dakika, bizim evin içinde mi?
Olabilir, oradan bir yerden geldi.
Şu mavi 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 kıyafet sen misin canım?
Aynen aynen.
Beyler.
Mavi kafalı kim?
Güzel güzel güzel.
Ben. Evden sıkıyor, bizim evden sıkıyor.
Aa vuramadım vuramadım. Bizim eve girdi, bizim eve girdi, vuramadım.
Orada drop var mı? Mermi falan.
Kanka hiçbir şey yok lan adamların üstünde.
Beyler adam bizim eve girdi.
Neyle sıkıyorlar?
Adam bizim eve girdi. Elinde şey var. SMG var, el yapımı.
Tamam.
Bir tane
Eve nasıl?